Mil parçaları AutoCAD Mechanical'ın standart parça araçlarından bir diğeridir. Shout paneli altında miller üzerine uygulayabileceğiniz değişik standart parçalar görülebilmektedir. Rulmanlar, keçeler, sekmanlar, punta delikleri gibi standart parçalar buradan seçilerek miller üzerine yerleştirilebilir. Burada görmüş olduğunuz milin eksenine çift tıklarsak eğer o mili oluşturan komuta ulaşırsınız. Buradaki düğme ile de miller üzerine yerleştirebileceğimiz standart parçalar açılır. Bir rulman yerleştireceğiz. Bunun için öncelikle rulmanın tipini belirliyoruz. Daha sonrasında hangi standartta rulman yerleştireceğiz onu gösteriyoruz. Rulmanın yerleşim noktası ve hangi yönde olacağını bu adımda belirtiyoruz. Dikkat ederseniz yerleşim noktası otomatik olarak AutoCAD Mechanical'ın çapı belirtmesine yarıyor. İsterseniz yükleme durumlarını tanımlayarak, hatta hesaplama yöntemlerini de belirterek rulmanın hesaplama yapılarak seçimini de sağlayabilirsiniz. Biz şimdilik sadece yirmi milimetre çapındaki rulmanların kütüphaneden bize sunulmasını sağlayacağız. Boyutu belirlemek için farenizin hareketini kullanabilirsiniz. Farenizi hareket ettirdiğinizde ve bir süre beklediğinizde size şu anda işaretlerseniz eğer hangi boyuttaki rulmanı yerleştirebileceğiniz gösterilir. Gizleme durumları yine benzer bir şekilde size sorulur. Mil komutundan çıktığımızda başka hangi standart parçalar olabilir? Örneğin bir kama yerleştirebiliriz. Öncelikle kamanın tipini işaretliyorum ve hangi görünüşte yerleştirileceğini seçiyorum. Kama standardını belirliyorum. Kamanın başlangıç noktası bize soruluyor. Başlangıç noktası olarak işaretleyeceğim noktadan belli bir mesafe ötede başlasın. iki milimetre olarak tanımlıyorum. Milin eksenini soruluyor. Milin eksenini tanımlıyorum ve daha sonrasında boyut girilerek istenilen kama çizime yerleştirilebilir. Yan görünüşün güncellenip güncellenmeyeceği de sorulduğunda evet ile devam ediyorum. Dikkat ederseniz hızlı bir şekilde bir rulman bir de kamayı çizime olması gibi ve gösterimleriyle yerleştirmiş olduk.